İyi yolculuklar. Sağa dönün. Düz ilerleyin. Düz ilerleyin. Sola dönün.
Sağdan devam edin. Sağ çıkışı kullanın. Düz ilerleyin. Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın. Düz ilerleyin.
Düz ilerleyin. Düz ilerleyin. Düz ilerleyin. Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Sağa dönün. Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün.